Sanırım tüm YouTube etkinliklerinden yasaklandım. YouTube kendi seçtiği içerik üreticilerini belirli bir alanda düzenlenen etkinliklere davet ediyor. İlk gittiğim etkinlik 2024'ün Ağustos'undaydı. Balıkesir'de tatilde olduğum için gitmek çok zordu benim için. Ama gitmek istedim. Aldım uçak biletimi ve İstanbul'a uçtum. Sabah 10'da İstanbul'a vardım. Sabiha Gökçen'den Metropol AVM'ye kadar yürümem gerekliydi. Çünkü İstanbul'un ulaşım ağını hiç bilmiyordum. Ancak 57 kilometre yürüyeceğimi fark edince yakınlardaki bir metroya bindim. Metropol AVM'ye daha yakın bir yer olan Yeni Sahra'da inip yürümeye başlayacaktım. 6 saatlik İstanbul gezimin ardından Metropol AVM'ye varmıştım. Ancak bir sorun vardı. Etkinlik saat 9'da başlayacaktı ve saat şu an 4'tü. 5 saat boyunca AVM'de oradan oraya saçma sapan yürüdüm. Hatta o kadar sıkıldım ki Popeyes'tan ikili Economics menü alıp kolalarımı ve patateslerimi büyüttüm. Belki zaman geçer diye. Neyse 5 saat beklediğim etkinlik başladı ve aslında eğlenceli geçiyor derken etkinliğin hiçbir amacı olmadığını fark ettim. Gerçekten sadece pizza yiyor ve Red Bull içiyordum. Etkinlik bitmeden çıktım gittim. Bir sene sonra davet ettikleri ikinci etkinliğe de gittim. Şaşırmayacağınız üzere o etkinlikte de sadece pizza yiyip Red Bull içtim. Yani eğlenmemizi sağlayacak hiçbir faktör yoktu. Etkinlik sonunda mailim üzerinden gönderdikleri etkinlik nasıldı formuna ağır bir eleştiri yazdım. Formu yazdıktan sonra yaptıkları hiçbir etkinliğe davet edilmedim. Hayır, formda sadece tek eğlence kaynağının jumbo pizza yiyip Red Bull içmek olduğunu belirtmiştim. Bence çok zevkliydi.